Merhaba arkadaşlar, Oyun Haritam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ghostrunner oyununun ilk bakış videosunu çekeceğiz. Şu an oyuna girdim ve oyunun açılmasını, gelmesini bekliyorum. Bu arada oyunu Türkçe oynamak isteyen arkadaşlar kanalımdaki Türkçe yama videosunu izleyip oyunu anlayarak Türkçe olarak oynayabilirler. Ghostrunner oyunu arkadaşlar hızlı bir oyun. Denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Şu an giriş sinematik videosunu izliyoruz. Biraz kanlı canlı bir oyun. Eminim oyunu oynadığınızda hoşunuza gidecektir.
Enough! I'll handle things from here on.
Evet, sinematimiz bitti. Hemen hızlı bir şekilde hayalet koşu diyorum, yeni oyun diyorum ve oyunu başlatıyorum. Tekrar söylemek istiyorum arkadaşlar, oyunu Türkçe oynamak için kanalımdaki Türkçe yama videosunu izleyip oyunu Türkçe bir şekilde oynayabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yaparsanız sevinirim.
You're alive. Can you hear me? They are already looking for you.
Evet, oyun bizi bu şekilde karşılıyor.
Relax. Your implants are still adjusting to the software. I'm in a prison. I can calibrate only your basic protocols from here. It'll have to suffice for now. The uprising is finished. Keymaster has won.
A trespasser spotted at Metro Station.
This is bad. You'll have to fight your way out of here.
Gördüğünüz gibi hızlı bir oyun. Sessiz bir şekilde.
The air ducts lead to another sector. God, your software is a mess. I've rebooted your acceleration module. You should be able to squeeze through that turbine.
Arkadaşlar mekaniğine alışmak birazcık zaman alıyor ama ondan sonra hızlı bir şekilde akıyor oyun. Evet. Gördüğünüz gibi böyle şeyler var.
You can use acceleration while in the air.
Kontroller basit arkadaşlar. W A S D, Space'te zıplama, Shift'le ileri doğru atılıyor. Kontrolle eğilme muhabbeti var. Sol bu şekilde. Sağda şu an hiçbir şey yok.
The trespasser is in the air ducts.
Careful now.
Hızlı bir şekilde ilerliyorum.
They'll be waiting for you. Initiating the sensory boost.
Gördüğünüz gibi hop.
Focus. Don't stay focused. And go for the kill. Well done, but you won't last long in this state. You have to get me out of prison so I can get your software reloaded.
Genelde ikinci hak tanımıyor arkadaşlar.
I'm being held outside this dome zone.
Bir tane demeç aldığınızda ölüyor. Aa. Şuradan şuraya karşıya geçeceğiz şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Oyun mekanikleri gerçekten hızlı. İlk başta birazcık şurası birazcık yorucu geçebilir. Şimdi burayı atlatıyoruz. Bir de karşıda adam var. İkisine de vurulmadan bir şekilde ulaşmamız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üçüncü adam da burada.
Follow the pipes to get out in the open.
Hızlı bir şekilde ilerlememize devam edelim.
Use the surfaces to your advantage.
Çok hızlı bir oyun arkadaşlar. Öyle iki dakika dinleneyim ya da otuz saniye bir bakınayım olayı yok.
Slide to gain speed. These sewers.
Evet. Gördüğünüz gibi karşıda ateş eden bir düşmanımız var. Ve üstünde de onun da üstünde bir düşman var. Şu şekilde kaçmaya çalıştım ama yemedi arkadaşlar.
Bundan kaçtık, diğerinden kaçamadık. Bakalım daha kaç kere öleceğiz. Dediğim gibi çok hızlı bir oyun. Bu sefer de aşağıya düştük. Ya onu vuruyoruz, onu. Ne demek istedim arkadaşlar, oynadığınızda anlayacaksınız. üç tane düşman var. Düşmanı göremiyorum ki, o kadar hızlı ilerliyor ki oyun. Of. Arkadaşlar böyle sinirlendiğiniz yerler olacak, emin olun. Daha oyunun ilk on dakikası ve oyun bu şekilde. Of. Ama olmaz ya. Sinirlendim şu an. Ya ben senin son üç dakikadır aralıksız ölüyorum. Evet. Oyuncu aleminin en kötü oyununu oynayanlardan biri oluyorum herhalde şu an. Ya biraz daha alışmaya başladım kontrollerde. Of. Al işte. Kendi kendini insan nasıl öldürebilir adlı çalışmaydı bu. Eminim şu an hepiniz sıkıldınız. Ama var ya, ben oyunun başında bu kadar zorluk olmaz ya. Evet, sonunda geçebildik.
Check my signal. They know I'm talking to you. It's only a matter of time before they breach the doors to my cell.
Evet.
Find me before they get inside.
Dome on lockdown.
Each guard has a built-in lockdown chip.
İyi geçtik burayı. Ben tekte geçebileceğimizi düşünmüyordum.
Disabling them will unlock the doors.
Ah. Evet, kontrollere biraz daha hakim olmaya başladım.
Tenants found outside their homes will be considered part of the rebel forces and treated as such.
Burayı da temizledik. Hızlı bir şekilde geçebilecek miyiz? Evet.
Lockdown lifted.
Go.
Burayı da atlattık. Şimdi bizim oraya gitmemizi istiyor ama nereden gideceğiz? Evet. Buradan ilerliyoruz. Evet, ilk bölümü atladık arkadaşlar. sekiz dakika kırk dört saniye. otuz kere ölüm almışız. En azından yirmi sekiz kere ölmüşüz yine. Devam ediyoruz.
Prison tower is up ahead. Hope you're not afraid of heights.
Evet, oyun gittikçe daha da hızlanacak. Bu şekilde. Şimdi sağ tuşumuza da bir şeyler, özellikler geldi. Ama gördüğünüz gibi yine ben bir tane hata yaptım ve ikinci hatamızı da gerçekleştirdik. İşte şimdi şuradan şuraya, sonra şuraya, şuradan şöyle gideceğiz. Tamam. Rota oluşturmadan hızlı bir şekilde yapınca nalları dikiyoruz. Şimdi şuradan şuraya geçmemiz lazım.
They're breaching.
Evet. Buradan buraya, şura, sonra şuraya, sonra da buraya.
I got to hold it.
Aa, yapma, yapma. Saçma salak bir harekette bulundum ya. Alışkanlık oldu bu shift'e basmak. Ya. Buradan şuraya, ondan sonra yukarıya. Arkadaşlar gerçekten zor bir oyun. Yani şaka değil. Basit gibi geliyor başta ama.
Find my There's little time.
Oo. Hangisi? Oo, dört tane düşmanımız var. Şöyle sağdan başlayalım. Of. Lan. Ya düşmanı öldürüp ölmek ne ya? Of, son düşman. Hop. Ya. Senin ben. Arkadaşlar zor. Dört tane düşman var. Her biri de ayrı ayrı. Ondan kaçsam buraya, buradan kaçsam oraya vuruyor ya. Kaynanasını değişiklik yapalım.
Ya son düşman, son. Of. Evet, dördüncüyü de aldık. Zor oldu ama bir şekilde başardık.
Take care of the guards first.
Prisoner termination protocol initiated.
Oo arkadaşlar. Baya baya uğraştıracaklar anlaşılan bizi. Var mı burada düşman? Yok. Burada var. Bakalım. Lan! Yapma! Of, kendimizi öldürdük. Farklı açıdan gideyim dedim de yemedim. Yok ya, yok. Arkadaşlar bu videoyu biraz kısa tutacağım. Çünkü sinirlerimi hoplattı bu oyun. Ve canım sıkıldı. Niye sıkıldı derseniz daha ilk elden belki otuz kırk kere ölüm geçirdim. Sinirlerim hopladı yani. Sinirlerim hopladı. Arkadaşlar oyunu siz de deneyebilirsiniz. Deneyen arkadaşlar ne kadar sinir olduklarını aşağıda yazabilirler. Bu arada kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Oyunlu kalın.
Dünyanın oyun haritası burada, her hamlede zafer. Her bir seviyede şan şöhret, joystickler havada, ekranlar par.